Rezillik ya. <laughs> Rezillikten başka hiçbir şey söyleyemiyorum. Neyse artık kapatıcım kayıp değil en azından. En azından yerini biliyoruz yani. Anne sivilcem de sanki beynime ulaşacak. Baksana çıktıkça çıkıyor içinden. Bir mesela bir bakıyorsun mesajın da geliyor senin. Desene <laughs> beraber mi oturup yazdınız?
Yarası olan gocunur. Yapacağım bir şey yok.
Ay anne yani.
Pernaz yani. Sonuçta şimdi bilmiyorum yani benim çocuğum da ortamlara giriyor. Öyle ithamlarda hiç bulunmadılar. Ben de bu kadar insan geliyor, hiç kimse ithamda bulunmadım pernaz.
Evet anne bir de mesela kaç yıllık öğretmensin anladın mı? Kaç defa senin evine gelindi.
Şeydir, mimlidir de kızım, ortaya çıktığı içindir. Kimse söylememiştir böyle bir şey olduğunu.
Yani karı bir de ama bir de büyük oynuyor anladın mı?
Öğrendik öğrendik, açıkladık ortaya.
Mesela bir küçük oynarsın. Mesela yani. Kullansın. İnşallah kafasına pasta sürmüş gibi olur yanak şey göz altları. Onun açarım derim bak burada bu var burada bu var. Aşko. Saçlarımı toplamam lazım ama saç şey bulamadım. Tokası. Dün video attım. Dün de yani bugün sayılır. Çünkü dün akşam saat 12 gibi attım galiba. Ya da 11 de olabilir. Emin olamadım şu an. Saç örme çabam şaka mı ya? Bugün haşlanmış yumurta yiyeceğim. Ama önce marketten şey geldi. Yoğurt mort bitmiş, gidemedik. O yüzden sipariş ettik. Onu şimdi şey yapacağım. Saat de 12 falan bu arada. 10.30'da uyandım ama film izliyordum. Ay çok ses çıkıyor mudur acaba? Şu sınk şu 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 neyse. Böyle. Of. Domates, elma, muz. Burada galiba salatalık var. Bugün salatalık yesek mi acaba? Üşenmezsem kesmeye bugün salatalık yerim. Ama mesela ben tek başıma yaşasam bir tane yemek yaparım ve o bitene kadar onu yerim. O bittikten sonra hayatta yemek yapmam. Üşengeç biriyim ha ben. Anne yemin ederim üniversitede yemek yapacağım kendime. <laughs> Ben bile inanmıyorum. Neyse ciğime. Şimdi bunları yerleştireceğim. Bir kısmı da balkona gidecek. Çünkü meyve. Ben şunu verdiğim geliyorum. Eğer buzdolabına böyle bir şey yerleştirmek mesela Squid Game'de bir oyun olsaydı ben net ölmüştüm. Çünkü yerleştiremiyorum, yok yani. Neyse bitti.
Şimdi elmayı falan dışarı götürmek kaldı. Bir tanesini çıkarayım. Ben bugün yerim bunlardan bir tanesini. Bir elma bir muz çıkarayım. Balkonu açınca bir soğuk geliyor. İstemiyorum yani. Neyse ne. Muz çıkarmaya devam edelim biz. Umarım olmuşsunuzdur. Yemin ederim dünkü gibi. Ben 3 gündür falan yanlışlıkla çiğ muz yiyorum. Akıllanmayıp tekrar yemeyi deniyorum. Hadi çık şuradan, bir şey koyacağım ya. Hayır hayır hayır. Hayır yürü. Çekil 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 çekil. Hayır. Hayır giremezsin içeriye ya. Yemin ediyorum kendi evime rahat giremiyorum şu salak yüzünden. Abi bizim evin önünde bir tane kedi var. Biz de zemin kattayız. Bu kedi bize dadandı yani. Şimdi kahvaltı hazırlayalım. Verdik kediye mamasını, biraz kendimize mama hazırlayalım. İki tane yumurta çıkaralım. Umarım bugün hiçbiri kırılmaz. Dün yaptığım yumurtaların bir tanesi kırıldı. İki yumurta yaptım, birini kırmışım ya. Ve beni anneannem biraz korkuttu. Kırılan yumurtayı yeme diye. <laughs> Onun yüzünden yemedi. Onun yüzünden değil aslında da. Anneanneme yani tam yiyecektim. Sonra anneannemin yüzü canlandı ve yemedim yani. Neyse ne ya. Bugün size çok narin koyacağım. Gerçi dün çok narin koymuşum ama götünüzden artık. Bu 15 dakika takılsın. Sonra biz geri gelelim. Bu arada saçlarım böyle. Yani bayağı renkler var. Şurası çok açık. Burası böyle, burası da böyle ama fena değil. Eğer hepsini şu renk gibi eşitleyebilirsem sonra yapacağım artık. Çünkü üşendim bu hafta. Şimdi kendime kahve yaptım. Kahve içiyorum hala. Gözde çok özledim. Bugün umarım Gözde'yle buluşuruz. Biraz boş yapasım geldi. O yüzden boş yapacağım. Hava sıcak mı değil mi anlayamıyorum. Sweat'le şu an bir sıcak basıyor gibi ama aynı zamanda okey gibi de. Emin olamadım. Neyse. Düştüm bu arada ya. Onu anlattım mı hatırlamıyorum ama elim GG ama yani bir şey olmadı aslında. Çok küçük bir sıyrık var. Ama içinde şu an bir şey var gibime geldi. Beni rahatsız etti biraz. Şurada bir tane siyahlık gördüm. Ben dedim ki bu burada yoktu sanki. Saçımı boyadığımdan beri örüyorum saçlarımı ve fena değil yani. Bir çiftçi kızı. Bir vibe'ı. Dünkü olay biraz canımı sıktı. Hatta bayağı. Yani dünkü olayın canımı sıkmasının birçok sebebi var. Ama onları anlatırım. Ama şunu içeyim. Normal Koltuğa oturup anlatacağım. Ya bu arada amacım kimseyi suçlamak değildi. Bilmiyorum, belki yanlış anlaşılma olmuştur. Ben inanmıyorum yanlış anlaşılma olduğuna. Gerçi olay bir mevzu yani. Biraz moralim bozuk. Ve hani benim bu kanalı açma sebebim geleceğe baktığımda aa bak burada bunları yapmışım demek. Çünkü zaten video çekiyorum. Sonra onlar siliniyor. Ama burada durunca silinmiyor falan filan. Hani anı. O yüzden bu olayı da anlatmak istiyorum. Çünkü bu olay da bir anı. Geçti gitti. Ama belki de hatırlamak istemem. Hatırlamak istesem bunu da koymam. Düşünürüm bir. İğrenç bir olay bu arada. Benim bir tane videom var ya kapatıcım kayıp diye. Kapatıcım kayıp abi. Nereye gidecek anladınız mı? Ben o kapatıcıyı çok kullanmıyorum. Çünkü şu an bir tane daha kapatıcım var. Onun çok az kaldı. Onu bitirmeye çalışıyorum. Onu bitirip öbürüne geçmek istiyorum. Bana koyan muhabbet bunların hiçbiri değil bu arada. Kapatıcım kayıp anne. Hani ve hani gözlüğe falan söyledim ama hani kimsenin hani aslında almasından şüphelenmiyorum. Çünkü kapatıcı belki ben kaybetmişimdir. Hani sonra bir olay daha oluyor. Black Honey'm kayboluyor. Bir de şöyle bir sorun var. Ben Black Honey'i o kadar gündelik kullanıyorum ki. Dedim ki belki ben kaybetmişimdir. Hani kimseye suç atmalık bir muhabbetim yok. Bir de hani kime suç atacağım kişi kim? Evdeki insanlar olabilir ve hani eve de girip çıkan insanlar belli. Bunların olduğu günler çok fazla dersi oluyor annemin. Ve hani biriyle ortak biri var ama ben bunu söylemiyorum. Çünkü hani olabilir, belki ben kaybetmişimdir. Dün biz babamla buluşacaktık. Ben de euro biriktiriyorum. Hani oradan başlayayım. Bugün de dün de markete gittim ya, paparama para yatırdım. Yani şey olsun istemedim, hani 200 lira falan vardı. Mesela 100 lira mı ne vardı? Bir para vardı yanımda. Çok da büyük bir miktar değil ama 200 lira falan. Onu tekrar paparama yatırayım dedim. Çünkü hani kalmasın. Çünkü ortada kalınca dışarıda para anlamında harcıyorum. Ama mesela onun takibini yapamıyorum. Paparada olunca görüyorum hani ne harcadım ne harcamadım. O muhabbeti görebiliyorum. O yüzden içim rahattı. Ve hani para yatırdım ama cüzdanımı ortada bıraktım. Ama mesela benim odamın içerisinde ortada bıraktım. Bizim de banyoyla benim odam karşılıklı direkt böyle. Ama yani odam biraz da dağınık çünkü hani üstümü giyindim. Böyle üstümde kadar eşyaları toplayacak çok bir zamanım yok. Yani babam da bekletmek istemedim. Yani kaçta geleceğini bilmiyorum ama hani çıktım yazmıştı. Ben böyle çok hani hızlı hızlı yapabildim her şeyimi. Hani üstümü giyindim, yalandan makyaj yaptım. Çıktım. Hani o yüzden benim hatta üstümden çıkartlarım odamda duruyor yani. Odam hoş bir halde değil ama kapım kapalı değil. Çünkü dedim ki niye kimse bizim odaya girsin? Annemin sadece bir tane öğrencisi vardı. Sonra ben de hani makyajımı yaptım. Benim o gün dün kahverengi far falan yaptım. Kuyruğumsu bir şeyler falan vardı. Ben de her şey kahverengi ya. Gittim kahverengi rimelimi sürdüm. Ve onu oraya koydum. Ve hani koydum o kadar net hatırlıyorum ki çünkü hani dedim ki sıçmayayım hani gözümün içine, oraya koydum. Ki bundan bir gün önce de ben bakıyorum hani kapatıcım nerede? Çünkü kapatıcı kullanacağım. Kapatıcım nerede? Bir de bunların hepsini ben kendi paramla alıyorum. Biriktiriyorum. Hani çoğu yer otobüsle değil yürüyerek gidiyorum. Bunu biriktiriyorum. Hani sonra işte gittim. Bakınıyorum kapatıcım yok. Bu hani her yeri kaldırıp baktım dün mü ondan önceki gün mü ne. Yok hani kapatıcı. Çantalarıma falan tekrar bakacaktım ama çantalarım boş. Ben çantalarımı boş tutuyorum. Sonra işte kapatıcımı koydum yerine. Çok rahat hatırlıyorum. Ondan fark ettim zaten. Sonra geldim eve. Babamla buluştuk. O öğrenci vardı. Öğrenci gitti. Babamla buluştuk. Ben eve geldim. Sonra işte ben eve geldim. Böyle tuvalete girmem 1-2 saat sonra tuvalete girdim. Elimi yıkadım ama hiçbir şeye bakmadım. Elimi yıkadım çıktım hemen hani o şeyden, tuvaletten. Ben tuvalette girdim ya. Elimi yıkarken bir baktım bazı şeylerin yeri değişmiş. Yani ben de hatırlıyorum bazı şeyleri nereye koydum. Hani bazı şeyleri olur, elini oraya alır oraya koyarsınız. Benim böyle çok şeyim yoktu. Yani şu şurada duracak bir insan değilim. Biraz da dağınık bir insanım. Ama o eşyamın yerini nereye koyduğumu cidden hatırlıyorum. Hani yoksa hani cidden hani kimse eşya... Bir de hani eve sadece onun girdiğini de biliyorum, anladınız mı? Sonra İşte dedim ki anne dedim böyle böyle hani dedim, bu dedim, bu kişi ben gittikten sonra tuvalete girdim. Annem dedi ki girdi. Hatta iki kez girdi. Ben dedim ki tamam. Çünkü benim kapatıcı şeyim yok, rimelim yok. Ama dedim ki hani ben oraya koyduğumu hatırlıyorum ama kimseye bunu söylemenin lüzumu yok. Ben makyaj malzemelerimi banyodan kaldırayım. Alırsın. Niye başkasının makyaj malzemesini alırsın? Orası apayrı bir mevzu. Sonra hani dedim ki olmuş bir şey. Bunun için bir şey çıkarmaya gerek yok. Sonra ben odama gittim. Dedim ki benim de cüzdanım vardı. Yani yapmaz, anladın mı? Niye başkasının cüzdanını açasın? Ama dedim ki ben sonra dedim ki niye başkasının kapatıcısını alasın? Sonra bir baktım cüzdanıma, benim orada 120 eurom vardı. 2 50'lik, 1 onluk, 2 tane de beşliğim vardı. Çok net hatırlıyorum çünkü o cüzdandan bugün Türk liralarımı çıkardım. Ve baktığımda 50 eurom yoktu. Ben çok sinirlendim. Bir kendime sinirlendim. Sonra dedim ki niye kendime sinirleniyorum dedim. Daha çok kendime sinirlendim. Sonra dedim ki niye onları yapıyorum? Sonra dedim ki evimde başka şey niye saklamak zorundayım? Hani annem de aradı velisini. Velisi dedi ki tamam hani bakacağım, yapacağım. Hiç de deny'lamadı yani. Okeydi gayet. Bakacağım dedi. Sonra gitti. Ama dedi ki 15 dakika evde olacağım bakarım dedi. Ama aradan mesela yarım saat geçiyor. Bir şey geçiyor. Hala o velisi aramıyor bizi. Sonra biz aralar işte benim işte çocuğum ağlıyor. Ben ona hırsız mı demek istiyorsunuz? Zart da zurt da böyle bir kaos çıktı. Bir daha size derse gelmeyecek de hani ben size bu hithamı yakıştıramadım da zart da zurt da. Abi ben de sana o hithamı yakıştıramıyorum. Çünkü hani gelen çocuğu tanıyorum. Hani bir de hani çok böyle sıkı fıkı bir insan değiliz ama onun hani otellerde kalmışlığımız var. Hani anladın mı? Böyle saçma salak bir mevzu döndü yani. O yüzden bugün moralim bok gibi. Bu kadar takılacak bir mevzu değil aslında hani. Çünkü olay halloldu. Hani benim sinirlendiğim şey beni yalancı yerine koymaları. Çünkü hani ben niye mesela 50 euroyu harcasam niye anneme ağlayayım? Bir saat, bir saat ağladım sandım dedim. Olay şu. Hani bir buçuk, bir saatlik aldım. Çünkü dedim ki niye böyle bir olay yaşıyorum? Hani bak 50 euro da çok da büyük bir meblağ değildir aslında baktığında, tamam mı? Hani birkaç ay daha bilmem otobüsü o para çıkar. Ya da mesela ne bileyim kapatıcıdır. Onlar gider abi. Hani anladın mı? Ama diyorum neden böyle bir olay yaşanıyor? Ben ona sinirlendim. Ama yani hani yok. Eşem de yok. Ve biliyorum nerede olduğunu ve yok. Ve ben o parayı oraya oraya koymam. Gibi bazı faktörler var. Böyle bok gibi olaylar yani. Oh, yoruldum gene.